Akşam pavyona gitsek.
Önce bir adaylığın kesinleşsin. Pavyona mı gidiyoruz, kerhaneye mi gidiyoruz? Ne yaparsan yap ya.
Ben o partiye oy moy vermem.
Ben o partiye oy vermem.
Biz halkın iktidarını kuracağız.
Cemaat Müslüman görüyorsunuz. Hadi.
Bu devrim dediğiniz şey ne zaman oluyor?
Devrim yapmaya zaman kalmıyor.
Başkanımız bu konuyla alakalı ne düşünür acaba?
Ben sendika mendika dinlemem kardeş.
Sizi gördükten sonra bütün değişeceğine eminim yani ya.
Karı güneş gibi aydınlattı ortalığı.
Bravo. Bravo başkanım.
Kadın ceketini giyeydi iyiydi ha.
Dişine kan yaparmış he. Yürü yürü. Yürü bir halay çek kendine gelsin yürü.
Halledeceğiz.
Diyeceksin. Konuyu kapatacağım başkanım.
Allah Allah.
Bu yalanlar fena patlar sana.
Allah belanızı versin. Ne bok yerseniz yiyin ya.
Başkanım orada pezevenkler.
Gel lan göreyim.
Ya Muzur Baba ne çıkıyor?
Ulan beni oyuna getirdiniz.
Deliler Cumhuriyeti ya.